Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li nefsin en temûte illâ biiznillah kitâben muaccela ve men yurid sevâbed dünya nu'tihi minhâ ila ahiri âye. Sadakallahul azim. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetul kafiri. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Evet değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu Hazretlerine, o sonsuz şükür sahibi sevgili Mevlamıza, sevgili Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki Yüce Rabbimiz elhamdülillah bizi bu vakte eriştirdi, sevdiği, razı olduğu bir ilim meclisinde bizleri buluşturdu. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır güzel kardeşlerim. Ve dahi Habibine sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz salatu selam olsun. Ne mutlu bizlere ki ahir zaman nebisine ümmet olma şerefine nail olduk elhamdülillah. Rabbim izinden, yolundan, sünneti seniyesinden <clears throat> bizleri ayırmasın. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetül kafiri. Dünya müminin zindanı, kafirin de cenneti. Ne güzel izah etti değil mi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Hakikaten dünyada sıkıntılar olacak, bir takım efendim arızalar olacak. Olacak yani, çünkü dünya müminin zindanı güzel kardeşlerim. Zindanda rahatlık yok yani. Ama kafirlerin cenneti varsın, onlar yaşasınlar cenneti dünyada ama ve lakin o geçici, elbette bitecek, bitici ve ebedi ahiret alem ise sonsuz, bitmeyecek. Hal böyle olunca bitecek olan mı bitmeyecek olan mı değerli? Onun için dünyaya rağbet etmenin, dünyaya bağlanmanın, dünyanın peşinde koşmanın hiçbir anlamı yok. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz ayet-i kerimesinde takdir edilen şey her ne ise mutlaka meydana geleceğini beyan ediyor bizlere. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li nefsin en temûte illâ biiznillah.
Buyuruyor ki Yüce Rabbimiz, hiçbir kimse için Allahu Teala'nın izni olmadıkça ölmek yoktur. Ancak onun izni dairesinde insan ölür, bu dünyadan göçer gider. Bütün tabiat olayları Cenab-ı Hakk'ın kazasına ve kaderine tabidir. Hiçbir hadise kendi kendine meydana gelmez güzel kardeşlerim. Ve hiçbir kimse için Allah-u Teala'nın izni, kazası dilemesi, ruhları alması için ölüm meleğine müsaadesi olmadıkça da ölmek yoktur. Demek ki korkulacak bir şey de yoktur İslam adına yaşarken İslam'ı diriltmek için, değil mi? Hal böyle olunca cihadı da atılmak kolay gelir. Musibetlere göğüs germek de kolay gelir insana. Her şeye dünya aleminde Allah için, yani çekilecek sıkıntı, Allah için yaşıyoruz çünkü. O zaman hafif kalır, hafif gelir güzel kardeşlerim. Kitaben muaccela ve vadesi tayin edilmiş bir yazıdır. O ölüm vadesi vuku'a geleceği zaman tayin edilmiş, levh-i mahfuzda tespit olunmuş bir yazıdır. Cenab-ı Hak bunu belirli bir vakte tahsis buyurmuştur. وَمَنْ يُرِدْ سَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا. Ve her kim dünya menfaatini dilerse ona ondan veririz buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yani her kim yaptıkları işler karşılığında dünya menfaati, dünyevi şeyleri dilerse o kimseye o dilediği dünyevi menfaatten takdir edilen miktarı veririz, onu o menfaatten hikmet ve fayda gereğince faydalandırırız. Her kimseye, her kim diyor dünya menfaati dilerse. Lakin وَمَنْ يُرِدْ سَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا. Kim ahiret sevabını isterse ona da ondan veririz. Hangisi hayırlı? Ya dünyayı istiyor insan, dünyayı da veririm kullarım size diyor. Ahireti istiyorsanız ki iman ehlisiniz siz. Zaten iman etmekle birlikte, değil mi? Ahirete de iman etmekle birlikte oraya talip oldunuz. O zaman ahireti önceleyeceksiniz. Ya değil mi? Ya bakın, kafir istiyor dünya için, dünya istiyor. Yani müminin şiarı olmamalı. Dünyalık olacak mı? Olacak elbette. Ama ve lakin <coughs> öncelik ahiret için olacak. Her kim de kendi amelleri karşılığında ahiret sevabının sonsuz olan uhrevi mükafatı isterse ona da uhrevi sevaptan, mükafattan büyük bir miktar veririz. Onu bu hayırlı arzusuna kavuştururuz buyuruyor Yüce Rabbimiz. Öyleyse Habibim sallallahu aleyhi ve sellem وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ, şükredenleri elbette mükafatlandıracağız. Bundan dolayı insan daima en hayırlı şeyleri temenni etmelidir. O uğurda çalışmalıdır ve kavuştuğu nimetlerden dolayı da Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükürde efendim bulunmalıdır. Daima hamd ve şükür üzere durmalıdır. Yüce Rabbimiz insanları uyanık olmaya davet ederek yalnız dünyayı değil hem dünya hem de ahiret nimetlerini istemeye sevk ediyor bizlere. Men kâne yuridu sevâbed dünya. Her kim dünya sevabını isterse, bakın yani dünyanın fani, adi varlığını isterse, bu da hani men kâne yuridu sevâbed dünya, dünyanın sevabı derken dünyanın işte dünyaya ait olanı yani, değil mi? Onu isterse, fani olanı, adi olanı isterse, فَاِنْدَ اللّٰهِ سَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, artık dünyanın da ahiretin de sevabı Allah-u Teala'nın katındadır. Mesela sırf Allah rızası için yapılan herhangi bir amele karşı Cenab-ı Hak hem dünyayı kazanmaya hem de uhrevi sevaba nail buyurabilir insanı. Ama sırf Allah rızası için olursa bu, değil mi? Hem dünyalığı da verir hem ahireti de verir Mevla Teala Hazretleri. Bir mümin Cenab-ı Hak'tan hem dünya sevabını hem de ahiret sevabının nimetlerini dilemelidir güzel kardeşlerim. Ya Rabbena, bize hem dünyada güzel şey ver, hem de ahirette güzel şey ver ve bizi cehennem azabından koru böyle diye niyaz etmelidir insan. وَكَانَ اللّٰهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Ve Allah Teala hakkıyla işiticidir, hakkıyla görücüdür. Bundan dolayı Hak Teala Hazretleri kullarının bütün sözlerini, amellerini, niyetlerini hakkıyla bilmektedir. Hakkıyla o niyetlerine, amellerine muttalidir. Artık ona göre de hareket etmelidir ki kullarım bunu biliniz ki ben hakkıyla işiticiyim, hakkıyla görücüyüm diyor. Sizin ne dediğinizi işitiyorum, sizin ne yaptığınızı görüyorum. Yani gönüllerinizden, sadrınızdan, kalbinizden, içinizden ne geçiriyorsanız ben onu da biliyorum diyor. Öyleyse niyetlerinizi halis tutunuz. İnnemel a'malu binniyat. Değil mi? Niyetlerinizi halis tutunuz. Benim rızam için hal ve davranışlar içinde bulununuz. Başka bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Bütün arzuları dünya varlığından ibaret olanların öyle fani bir varlığa kavuşturulacaklarını, ahirette ise ateşten başka bir şeye nail olmayacaklarını bildirmektedir. Böylelikle uyarıyor ki kullarım, hani dünya için ahireti ihmal etmeyesiniz. Ahireti askıya almayasınız. Çünkü burası geçici zaten biliyorsunuz. Az sonra ölüm size gelecek. Değil mi? Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha, her kim dünya hayatını ve onun zinetini dilerse, hani herhangi bir insan ki bütün arzusu, çalışması, dünyada zevk ile, sıhhat ile, geniş bir yaşam ile, fazla çoluk çocuk ve efendim çocuğa kavuşmakla bundan ibaret bulunmuş hayatı, yaşamı. Başka dini uhrevi bir gaye de takip etmiyor yani. Gayesi hep dünya. Yani dünya zevklerine, sağlık, sıhhat de yerinde efendim. Velhasıl servetlere nail olmak, çoluk çocuğa böyle yaşıyor. Dünyalık işte. Malı, mülk, kasa, kese olacak. Ama dini ve uhrevi bir hayatı gaye etmeyecek, onu takip etmeyecek. Nuveffi ileyhim a'malehum fiha. Onlara da dünya işlerinin karşılığını tamamen öderiz diyor Yüce Rabbimiz. <laughs> O gibi kimselerde dünyada amellerini tamamen öderiz. Karşılığını veririz. Çalıştım adam veriyor Mevla yani. Sen işten işverenden, oradan buradan insanlardan biliyorsun ama sen insanlardan biliyorsun. Fakat Yüce Mevlamız ben veriyorum diyor. Kulum diyor. Bunlar bir sebep. Mesela insan güzel kardeşlerim, fakirlere yardım etmiş, yollar, köprüler, çeşmeler yaptırmış. Bunların kendilerine uhrevi bir faydası olmaz insanın. Allah rızasına dayanmamış yani. Cenab-ı Hak onlara bu amellerin karşılığını dünyada verir. Aa, iyi adam der, şöyle böyle cömertti. Yani itibar kazanır insanların gözünde, insanlar onu taltif eder. Ve hum fîhâ lâ yubhasûn, ve onlar orada bir eksikliğe uğratılmazlar. Oh, bak ne güzel hayat. Oh. Yani böyle bir hayat olsa ne olur ki yarın için, ahiret için bir şey kazanım elde edemeyince yani, değil mi? Bak o da hiçbir şeyde eksik uğratmam onu diyor. Bütün dünyayı veririm ona diyor yani. Böylesini de o adam için bu acayip bir şey ya. Hak etmediği halde aslında Mevla veriyor. İstidraç denilebilir değil mi buna yani? Bir insanın Layık olmadığı halde, hak etmediği halde Mevla ona veriyor, veriyor böyle, o da aldanıyor güzel kardeşlerim. Bak hiçbir eksikliğe de uğratmam onu diyor. Onlar dünyada bir eksikliğe de uğratılmazlar. Amellerin karşılığını dünyada tas tamam böyle görürler. Bunlar dünyada sıhhate, geçim bolluğuna vesaireye kavuşurlar. Fakat bunlar güzel bir itikada sahip olmadıkları için dünyadaki amellerinden dolayı uhrevi bir mükafata ulaşamazlar. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَيْسَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ اِلَّا النَّارِ. Onlar o kimselerdir ki onlar için ahirette ateşten başka hiçbir şey yoktur. Şimdi değdi mi? Değmedi. Dünyada refah içinde müreffeh bir hayat yaşadı yani. He? Hal böyle oldu ama ve lakin iman yok, güzel salih amel yok, İslam yaşantısı yok. Böyle bir insan için yarın ahirette onlar için ateşten başka hiçbir şey yok. Böyle bir hayat yaşasan ne olur, yaşamazsan ne olur? Çünkü onların bütün koşup durmaları dünyaya yönelikti. Bütün amelleri dünyayı kazanma doğrultusundaydı. Amelleri Allah rızasını kazanmak için değildi. Mevla dünyayı istedi, verdi ona yani. Ve habite ma sene'u fiha, ve işlemiş oldukları şeyler orada boşa gitmiştir. Tamamen kaybolup gitmiştir. Ve batilun ma kânu ya'melun. Bütün işledikleri batıl olmuştur. Zira güzel bir itikadı Allah'ın rızasına kavuşma maksadına dayalı olmayan herhangi bir amelin uhrevi bir kıymeti, bir faydası olamaz. Yine başka bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz yalnız dünyayı isteyen inkarcıların müthiş akıbetlerini işaret ediyor. Akıbetlerine işaret ediyor. Men kâne yuridul acile. Her kim bu çabuk geçeni bir dünya varlığını dilerse, yani elden çıkacak, değersiz, sufli olan dünya varlığını talep ederse, isterse, dilerse, accelna lehu fiha ma neşâ'u limen nurid. Onun için burada bu dünyada dilediğimiz miktarı çarçabuk veririz onun için. Evet, onlardan dilediğimize dilediğini veririz. Onlara böyle yalnız dünyevi bir varlığa sahip kılarız. Sümme cealna lehu cehennem. Sonra onu cehenneme tahsis kılmış oluruz. Yeslâhâ mezmûmen madhûrâ. Oraya kınanmış, kovulmuş bir halde girer. Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış. Efendim bir halde o ateşli yerde azap görüp durur yani. Allah muhafaza. Sana bakın yani İsra suresinin ayetleri, bu 18. ayet-i kerime.
Yine ahiret alemini kazanmaya çalışan müminlerin övülen istikballerine işaret buyuruluyor. Bir de bakın zıttı var bunun yani, değil mi? Demin ki inkarcı bir insanın efendim akıbetine işaret etti. Burada da وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Her kim de mümin olduğu halde ahireti diler ve onun için gerektiği şekilde bir çaba gösterirse, çalışırsa, bilakis ahireti ister, ahiret nimetlerine kavuşmak için efendim güzel amellerde bulunur ve onun için gerektiği şekilde bir çaba sarf eder. فَاُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. İşte o gibi kimselerin çalışmaları kabul edilmiştir. Ya samimi mümin kimselerin çalışmaları, ibadet ve itaatleri Allah katında makbul, şükre layık bulunur. Ahiret aleminde efendim nimetlere kavuşacak olanlar işte bu gibi hakiki mümin olan zatlardır. Rabbim bunlardan eylesin cümlemizi. Yine Yüce Rabbimiz bizlere yalnız dünya hayatını dileyen, Allah'ı zikirden yüz çeviren dinsizlerden uzaklaşmamızı da emrediyor. Böyle de ancak muhafaza olunur. فَاَعْرِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّا عَنْ زِكْرِنَا. Artık sen bizi anmaktan yüz çevirenden yüz çevir. Artık Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, ey iman ehli mümin kulum, bizim zikrimizden yüz çevirenden, öyle müşrikler gibi Allah'ın kitabındaki beyanları kabul etmeyip, aklın ve temiz yaratılışın kabul etmeyeceği şeyleri iddiada bulunan ve tercih eden efendim o İslam düşmanları, din düşmanlarından, imansızlardan, onlardan yüz çevir. وَلَوْ يُرِدْ اِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ve dünya hayatından başkasını dilemeyen ondan da yüz çevir. Yani dünyaya meyletmiş adam böyle. Hiç din, diyanet bilmiyor, İslam bilmiyor, he? İslam yaşantısı yok, böyle salmış gidiyor. Dalalet vadilerinde dolanıp duruyor. İşte bütün bu çalışma ve gayretleri yalnız dünyanın fani varlığına ait olan dinsiz kimselerden yüz çevir. Onlar kendi kabiliyetlerini kaybetmiş kimselerdir. Bu da Necm suresi 29. ayet-i kerime. Ve güzel kardeşlerim, فَاِذَا جَاءَتِ التَّامَّةُ الْكُبْرَى. Bu da Bu ayetlerde de meydana gelecek kesin olarak haber verilen kıyamet gününün ne kadar müthiş hadiselere saha olacağını bildiriyor. İsyankar kimselerin cehennemde azap göreceklerini, takva sahibi nefsin kötü arzularından uzaklaşan zatların da cennetlerde efendim nimetlere erişeceklerini haber veriyor bize. Bakın, فَاِذَا جَاءَتِ التَّامَّةُ الْكُبْرَى. Artık o vakit ki pek büyük bir afet meydana gelir. Bundan maksat ya kıyamettir veya ikinci sura üfürmedir veya mahşere sevk edilecek saattir. En doğrusunu Allah bilir. Öyle bir vakit يَوْمَ يَتَزَكَّرُ الْاِنْسَانُ مَا سَعَى. İnsan neye koşmuş olduğunu o gün hatırlar. Ya, insan o vakit dünyadaki amellerinin bir kitapta tespit edilmiş olduğunu görür. Dünyadayken neye koşup durmuş olduğunu o kıyamet koptuğu zaman hatırlar. Bütün unutmuş olduğu şeyler hatırına gelmiş olur. Dünyadayken hayır mı işlemiş, şer mi işlemiş olduğunu tamamen anlayacak. Daha evvel anlayamıyor güzel kardeşlerim ama o vakit anlayacak işte. Ve burrizetil cehimu limen yera. Cehennem her gören kimse için açıklanmıştır. O cehennem ateşini müminler de kafirler de görürler. Bunlar iki kısma ayrılmış bulunurlar. فَأَمَّا مَنْ تَقَى, artık kim azgınlık etmiş ise, yani dünyadayken taşkınlık etmiş, haddi aşmış, günahları içinde efendim yaşamış ise ve âserel hayâted dünya ve dünya hayatını tercih eylemiş ise, dünyanın gayrimeşru lezzetlerini, varlıklarını, şehevi hareketlerini, ahiretin efendim ebedi hayatı ve sevabı üzerine tercih eylemiş, dünyadayken ibadet ve itaatte bulunmamış, nefsini ıslahı temizlemeye çalışmamış ise فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, artık şüphe yok ki cehennemdedir onun, cehennemdir onun, odur onun yurdu. Yani فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, artık şüphe yok ki cehennemdir, odur onun yurdu. Yani o nefsani arzularına tabi olmuş, ibadet ve itaatten kaçınmış olan kimsenin ahirette yurdu, ikametgahı müthiş cehennemdir. وَاَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, fakat kim ki Rabbinin makamından korkmuş, kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ın manevi huzuruna bir muhakeme ve muhasebeye tabi tutulacağını dünyadayken düşünerek titremiş, فَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, ve nefsini kötü arzulardan men etmiş, yasakları işlememiş, nefsinin gayrimeşru eğilimlerine tabi bulunmamış, dünyanın fani gösterişine kapılmamış ise فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, artık şüphesiz onun varacağı yer cennettir. Elhamdülillah. İşte Allah-u Teala'dan korkar, gayrimeşru eğilimlerden kaçınan, dünya için ahiretini feda etmek cehaletinde bulunmayan kimselerin akıbetleri böyle pek mutlu olacaktır. Onlar devamlı olarak cennette yaşayarak nice tecellilere kavuşacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Ed-dünya sicnül mu'mini ve cennetül kafiri. Sohbetin başında söyledik ya, dünya müminin zindanı, kafirin de cennetidir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu güzel kardeşlerim. Ve med-dünya fil ahireti illa mislu ma yec'alu ahadukum esbu'ahu fil yem felyanzur bihi bima yerci'u. Ahirete göre dünya sizden birinizin parmağını denize daldırmasına benzer. O kişi parmağının ne kadarcık bir su ile döndüğüne baksın. Aman yarabbi ya, ahiretin yanında dünya böyle işte bir suya daldırıyorsunuz, parmağınızı çekiyorsunuz, ne kadar kalır su parmağınızda? O dünya işte o kadardır diyor. Aldanmayın Allah'ın kulları diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular güzel kardeşlerim. Ela inne dünya mel'une. Uyanık olun. Şüphesiz dünya değersizdir. Şüphesiz dünya değersizdir. Mel'une ma fiha. Dünyada olan mal mülk de kıymetsizdir. İlla zikrallahi teala. Ancak Allah-u Teala'nın zikri ve ona yaklaştıran şeylerle ve mâ vel'aha ve âlimen ve müteallima, öğretici ve öğrenici olmak müstesna buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani güzel kardeşlerim, ey Allah'ın kulları diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, uyanık olun. Şüphesiz dünya değersizdir. Dünyada olan mal mülk de kıymetsizdir. Ancak Allah-u Teala'nın zikri ve ona yaklaştıran şeylerle öğretici ve öğrenici olmak müstesna. Bunlar fani değildir, değersiz değildir. Bunlar efendim size ahireti kazandırmaya vesile olacak güzel hasletlerdir. Öyleyse onlarla iştigal edin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlimle uğraşın, hadisle uğraşın, tefsirle uğraşın. Her imanınızı inkişafa erdirecek, size katma değer iman hususunda kazandıracak güzel amellerle uğraşın ve Allah'ın huzuruna gidin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine son hadisle bitirelim inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
La tezulu kademe abdin hatta yus'ale an umrihi fîmâ efnâ. Hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz. İnsanın hayatı kendisine Allah'ın bir emanetidir güzel kardeşlerim. Bu emanete hıyanet etmemesi gerekir. Bir insan hayatını Allah'ın emirleri ve yasakları doğrultusunda geçirirse emanete hıyanet etmemiş olur. Ve an ilmihi fîmâ feale fî, ilmiyle ne gibi işler yaptığından sorulmadıkça da bulunduğu yerden kıpırdayamaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İslami anlayışa göre ilim insana doğruyu ve yanlışı gösterir. Bilen kimse öncelikle bilgisini hareketlerine hakim kılar ve ona göre davranışlar ortaya koyar. Böylece başkalarına örnek oluşunun yanında insanları bilgilendirme sorumluluğunu da taşır. Herkes kıyamet gününde Allah'ın huzurunda bildiği kadarıyla vazifesini yapıp yapmadığından, ilmini hayatını uygulayıp uygulamadığından hesaba çekilecektir. وَعَنْ مَالِهِ مَنْ اَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَف۪يمَا أَنْفَقَهُ. Malını nereden kazanıp nerede harcadığından sorulmadıkça da bulunduğu yerden kıpırdayamaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İslam dini <clears throat> insanın mal kazanması ve zengin olmasına engel olmaz güzel kardeşlerim. Tam aksine çalışıp çabalamayı, elinden emeğinden geçinmeyi ve başkasına muhtaç duruma düşmemeyi tavsiye eder. Bütün bu konularda koyduğu tek prensip malı ve mülkü helal yollardan kazanmak, <clears throat> haram yollara sapmamak ve malın hakkını vermektir. Fakat sadece meşru yollardan kazanmakla iş bitmemekte, kazancın nereye ve nasıl sarf edildiğinin de bilinci içinde olunması gerekmektedir. Bunlar yerine getirildiği takdirde kişinin Allah huzurunda hesap verebilmek için üzerine düşen asgari şartlara uyduğu söylenebilir. İstenilen de bundan ibarettir. وَعَنْ جِسْمِهِ ف۪ي مَا اَبْلَاهِ. Vücudunu nerede yıprattığından sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsana verilen nimetlerin en kıymetlilerinden biri de sağlık ve sıhhattir. Çok kere bir nimeti kaybetmeden onun kıymetini bilemeyiz güzel kardeşlerim. Hasta olmadan önce sağlığın kıymetini bilemeyişimiz de bunun önemli örneklerinden biridir. Vücut ve ruh sağlığına sahip olmak her şeyden önce gelir. Bunları korumak için bütün tedbirleri almak en başta gelen görevlerimiz arasındadır. Zira Kıyamet gününde vücudumuzu koruyup korumadığımızdan da hesaba çekileceğiz. İnsanlar kıyamet gününde dünyada yaptıkları her işten hesaba çekilirler. Burada sayılan 5 şey hesap esnasında sorulacak olanların en önemlileridir. Yoksa sadece bunlardan sorumlu tutulup başka şeylerden sorumlu olmayacakları da düşünülemez güzel kardeşlerim. Fakat sayılanlar dışında kalan şeyler bunların detayları, şubeleri kabul edilebilir. Bu hadis-i şeriften de öğrendiklerimiz kıyamet gününde hesap haktır. İnsan bu dünyada yaptığı her şeyden hesaba çekilecektir. Hayat insan için bir nimet olup bütün kıymetini bilmesi gerekir. İnsan faydalı ilimler öğrenmeli ve ilmiyle amil olmalı, ibadet ve taatlerinde samimi davranmalıdır. Mal ve mülk helal yoldan kazanılmalı ve meşru şekilde harcanmalıdır. Haramlardan sakınmak suretiyle de sağlık ve sıhhatimizi korumak birinci vazifemizdir bizim. Evet, bu akşam da bu kadarlık iktifa eyleyelim. Rabbim dinlediklerimizle öğrendiklerimizi amel etmeyi cümlemize nasip buyursun. Cennetliklerin amellerine muvaffak kılsın bizleri, cehennemliklerin amellerinden uzak eylesin cümlemizi. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin, kabirlerini pürnur eylesin, makamlarını cennet eylesin. Dünyada, kabirde, ahirette hesap gününde dostlarından ayırmasın bizleri. Amin diyen kardeşlerimizin de ne muradı var ise ihsan eylesin Yüce Rabbimiz. Yüce Rabbimiz İslam üzerine yaşayıp iman üzerine ölmeyi cümlemizi ikram eylesin, ihsan eylesin. Son nefeste de kelime-i şehadet getirerek huzuruna göçenlerden eylesin cümlemizi. Tekabbelallahu Teala minna hediyeten ila ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayih cümle geçmişlerimizin ruhları için bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Evet, Allah razı olsun güzel kardeşlerim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Buyurun inşallah.